Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de günlük süper trend al verdi. Dün al vermişti. Bu tabi kısa vade için olumlu bir durum. Son bir teyidimiz kaldı. O da e, haftalık süper trendin al vermesi. O da al verdiği zaman tamamen pozitife dönebiliriz. Evet, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin şu anda elli bin dört yüz elli dolar civarında bulunuyor. Siyah çizgimiz vardı bizim, yatay çizgimiz. Buradan iki defa test etmiş ve buradan satış yemiş. Bu siyah çizgi ne? Bu dört saatlik grafikler. Ee, siyah çizgi daha önceki yükselişinde de buraya kadar geliyor. Buradan satışını yiyor. Tekrar geliyor. Tekrar satış yiyor. Bu çizgiyi kırmakta biraz zorlanıyor. Daha sonra bu çizgiyi kırıyor. Şu kırmızı çizgi elli, elli iki bin dokuz yüz dolar civarı. Burada haftalık süper trendin sat çizgisi var. Sat vermişti. Bunu ala çevirmemiz lazım. Bu çizgiyi kırması lazım yani. Önemli olan burayı kırıp hafta kapatması. elli iki bin dokuz yüz üzeri haftalık kapanış yapması lazım. Bakın buraya kadar geliyor. Buradan sert bir şekilde satışını yiyor. Sert bir şekilde düşüyor. Daha da düşüşü sürdürüyor. Yani on iki bin dolar civarında filan bir düşüş yaşıyor Bitcoin. Şimdi öncelikle Bitcoin'in elli bin beş yüz dolar üzeri, elli bin üç yüz elli dolar diyelim, elli bin üç yüz elli dolar üzeri bir dört saatlik kapanış yapması lazım. Şu anda zaten tam üzerinde bulunuyor. Bu şekilde bir kapanış yaptığı zaman belki tekrar retest eder. elli, elli iki bin üç yüz, elli iki bin dokuz yüz dolar civarına kadar tekrardan bir e, çıkış yakalayabilir. Tabi bizim bu bölgede şu kırmızı çizgide olan yerde çok dikkatli olmamız lazım. Neden dikkatli olmamız lazım? Bakın burada kırıyor ve tam süper trendin çizgisi bu. Tam dokunuyor, anında sert bir şekilde satışını yiyor. Tekrardan satış yeme ihtimaline karşın bizim bu bölgede çok dikkatli olmamız lazım. Evet, düşüşlerde ise şöyle bir mor çizgi, e, bunun yükselen trendimiz var. Birinci desteği kırk dokuz bin iki yüz yirmi altı. Daha sonra tabi burada bayağı uğraştı. Buraya artık daha destek edindi mavi çizgi. Tekrar düşerse eğer onun bulunduğu seviyede kırk yedi bin dokuz yüz dolar civarı. Yani bu bölgelerde destek olacaktır diye düşünüyorum.
Hemen altında turkuaz çizgi var. kırk altı bin yedi yüz elli. Tabi altında dört saatlik kapanışlar yapması lazım. Kırması için. Kırarsa tabi bu çizgi de önemli. kırk altı bin altı yüz yetmiş altında da dört saatlik kapanış yaparsa kırk dört bin dolarına, dolar civarına kadar, e, düşebilir. Şimdi trend çizgilerimizi kapatalım. Süper trendi açayım. Bollinger bandını açayım ve hareketli ortalamaları açalım. Öncelikle hareketli ortalamalardan başlayalım. Hareketli ortalamalarda dört saatlikte M A elli ve M A iki yüz bir kesişme yaşayacak gibi duruyor. Bu da tabi çok olumlu bir durum. Burada kesişme yaşadığı zaman bir Golden Cross geliyor dört saatlikte. dört saatlikte Golden Cross gelirse tabi bu sert bir şekilde yükseliş yaşatabilir bize Golden Cross. Neden? Kapatalım şunları, şu, şu şekilde göstereyim. Bakın burada Golden Cross oluyor. Sert yükselişler başlıyor. Burada da aynı şekilde olursa Dead Cross veriyor. Düşüş. Golden Cross'ta dediğim gibi sert yükselişler görebiliriz. Bu dört saatlik hareketli ortalamalar, dört saatlik mumlar. Birazdan da günlük olarak değerlendireceğiz. Evet, hareketli ortalamaları kapatalım. Bollinger bandı ve süper trendi açalım. Süper trend al vermişti. Tabi bu dört saatlikte al vermesi kısa vade olumlu bir durum. Al verdiği zaman yükseliş başlar. Yükselişi başlatıyor. Şu anda tabi süper trend hala al vermiş durumda ve dört saatlik Bollinger orta bandının üzerinde bulunuyor Bitcoin. Şu an üst bandı yukarıya doğru yönlendiriyor. Yani yukarıya doğru çıkış yapıyor. Bakalım artık daha çıkışını sürdürecek mi? Tekrar düştüğü zaman M A yirmi var, destek olacak. kırk sekiz bin altı yüz dolar civarı. Altında dört saatlik kapanış yaparsa o zaman süper trendin alt çizgisi var. kırk yedi dört yüz altmış. Yani düşüş gelirse diyorum buralara kadar düşebilir. Daha sonra dört saatlik Bollinger alt bandı da kırk altı bin sekiz yüz dolar civarında bulunuyor. Günlük olarak baktığımız zaman günlükte dün gece kapanış geldi. Burada süper trend al verdi. Şu şekilde çok az bir farkla yani günlük kapanışı üzerinde yaptı. Süper trend al verdi. Al vermesi tabi, e, kısa vade ve orta vade için olumlu bir durum. Uzun vade için dediğim gibi haftalık süper trendin al vermesi gerekiyor. Birazdan oraya da geleceğiz.
Şimdi hedefinde Bollinger üst bandı var. Günlük Bollinger üst bandı. Onun bulunduğu seviyede elli bir bin üç yüz on dolar civarı. Yani buralara kadar çıkarsa buradan da belki bir satış yiyebilir. Çünkü Bollinger üst bandı üst bandına dokunduğu zaman bir satış gelebilir. Tekrar düşerse eğer ilk desteği günlük olarak söylüyorum. Günlük M A yirminin bulunduğu bölge kırk beş bin iki yüz yirmi. Daha sonra altında günlük kapanış yaptığı zaman günlük, e, süper trend al vermişti. Onun bulunduğu çizgi kırk iki bin yedi yüz otuz üç. Bu çizgiyi, bu süper trendi tekrardan kırmızıya çevirmemesi lazım. Kırmızıya çevirirse o zaman işler değişebilir. Günlük Bollinger alt bandının bulunduğu seviyede otuz dokuz bin iki yüz otuz dolar civarında bulunuyor. Şimdi bizim, bizim için önemli olan bir de hareketli ortalamaları açalım. Şu anda hareketli ortalamalar M A elli ve M A iki yüzün üzerinde, M A yüzün üzerinde. Bakın düşüşlerde M A yüzden destek alıyor. Ondan sonra kırıyor, yükseliyor ve süper trendi de ala çeviriyor. Şu an düştüğü zaman M A ellinin bulunduğu seviyede kırk altı sekiz yüz elli. Tabi bunların üzerinde olması olumlu bir durum. Bu da pozitif. Burada bir golden cross vermiş. Az bir şey yükseltmişler. Çakmışlar aşağı. Tabi bu fake atıyor. İlk başta düşürüyorlar. Ondan sonra herkes diyor aa düşüyor artık daha. Bitcoin bu fake'lerle dolu. Belki buradan da tekrar indirecekler aşağı. Ama şu an indikatörler olumluyu gösteriyor. O yüzden olumlu konuşmak zorundayız. Dediğim gibi elli iki bin dokuz yüz, oraya çok dikkat etmekte fayda var. Evet, haftalık olarak değerlendirdiğimiz zaman haftalıkta süper trend negatif. Yani önce bir bizim şu şekilde bir al görmemiz lazım uzun vade için. Şu şekilde bir al görmesi lazım. Yani bunu görürsek o zaman Bitcoin'de daha bir pozitif olabiliriz. O zaman deriz yani artık daha bu ayı bekleyebiliriz. Zaten M A yirminin üzerinde haftalık kapanışlar yapıyor. En son bir teyidimiz süper trendin sat çizgisi. Yani haftayı elli iki bin dokuz yüz civarında kapatırsa o da Şu şekilde süper trend al verecek. Yeşili yakacak. O da tabi bayağı bir pozitif etkileyecek Bitcoin'i. Şu an bunun bulunduğu bölgede elli iki bin dokuz yüz, dediğim gibi bu bölgede çok dikkat etmekte fayda var. Çünkü bakın buraya da geliyor sert düşüş. Yani M A yirmiye kadar, M A yirminin altına bile getiriyorlar. Yani altına kadar bir düşüş geliyor. Ondan sonra tekrar toparlıyor. Üzerinde kapatıyor. Yani tekrar gittiği zaman tekrar satış yeme ihtimali de mevcut. Yani ne olur? Biz bu bölgeye geldiğimiz zaman yani nakite geçebiliriz. Yani genel yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herkesin kendi kararı. Çünkü buradan sert bir çöküş de gelebilir. Buranın üzerinde haftalık kapanış yaparsa o zaman tabi işin rengi değişir. O zaman daha bir pozitif bakabiliriz. M A yirmi de tabi, e, yönünü yukarı çevirdi. Yani her hafta daha da yükselebilir bu da. Şu an bulunduğu seviyede kırk bir sekiz yüz elli dolar civarı. Yani kırk bir bin sekiz yüz elli dolar altında haftalık kapanış yapacak. O zaman tabi daha bir negatif olabiliriz. Haftalık olarak söylüyorum. Şu an uzun vade olarak konuşuyorum. Öncelikle dediğim gibi süper trendi bir ala çevirmesi gerekiyor. Şimdi dominans analizimizi de yapalım. Dominansta, dominansta yükselişler var. Dominansta dört saatlik süper trend al vermiş. Tabi al vermesi olumlu bir durum. Bu da dominansın yükselişini sağlıyor. Ve dört saatlik Bollinger üst bandından direnç yiyor. Tabi bandı yukarıya doğru eğim vererek gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Birazdan trend çizgilerimizi de açacağız. Öncelikle dominansın bir M A yirminin altında dört saatlik kapanış yapması lazım. Yani kırk iki otuz dokuz. Ondan sonra hedefinde alt bant olsun. Dominansın ilk desteği süper trendin çizgisi var. kırk iki elli iki. Daha sonra M A yirmi var. Onun bulunduğu seviyede kırk iki kırk bir. Yani kırk iki kırk birde, e, dominansın bir desteği var. Altında dört saatlik kapanış yaparsa o zaman hedefinde alt bant olur. kırk bir altmış altı. Trend çizgilerimizi de açtığımız zaman günlüğe alalım.
Şu an şu siyah çizgi önemliydi. Bu siyah çizgiyi kırdı. Düşen trend vardı. Onu da kırdı. Şu an hedefinde mor çizgi var. Bu şekilde gözüküyor. Yani oraya kadar bir yükseliş görebiliriz. kırk dört yirmi dokuz. Yani buralara gelirse buradan bir satış yeme ihtimali mevcut. Farz edelim burayı da kırdı. Süper trendin çizgisi var. Bayağıdır zaten sat vermiş süper trend. Buraya ilk testi olur. Buradan da sert bir satış yeme ihtimali de var. Yani buradan da satış yiyebilir. Öncelikle dediğim gibi altına kıracağız. Bir günlük kapanış yapacağız. kırk bir kırk dokuz altında günlük kapanış. Daha sonra hedefinde şu yeşil çizgi olsun. En son zaten oralardan dönmüş. Daha önceden de oradan dönmüştü. Şimdi de oradan döndü. Bakalım artık da yani dominans nereye kadar gidecek? Dominansın bu şekilde yükselmesi tabi altcoin'ler için can sıkıcı bir durum olabiliyor. Yani altcoin'leri çok kötü bir şekilde etkiliyor. Bitcoin yükselirken dominans yükseliyor. Yani bu da altcoin'lerin hareket etmemesini sağlıyor. Bitcoin sert düştüğü zaman bu sefer de dominans tekrar yükseliyor. O zaman da altcoin'ler daha beter eziliyor. Yani dominansın her halükarda düşmesi lazım. Evet arkadaşlar, umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.